Hayırdır, yine market arabasını eline aldın.
Bak anne. Doritos.
Doritos mu aldın sen?
Evet.
Aa, İbrahim acılı yiyebiliyor mu? O neyliymiş?
Bu pembe.
Ekstra acılı. Oo, İbrahim onu yiyemezsin sen.
Ben bundan yedim.
Hayır, yiyemezsin bence onu.
Hepsini yedim. Tek başıma.
İnanmıyorum.
Ama
İbrahim yine ne buldun sen? Yine Hot Wheels.
hadi.
İbrahim gördüğünü atıyor arabaya. Gördüğünü atıyor.
Abur cubur, bir sürü abur cubur aldım. Bir daha Hot Wheels.
Tamam, ilerle bakalım. Hayret İbrahim. Evet arkadaşlar, İbrahim Taha marketi talan etti. Bütün hepsini arabaya koydu. Hızla ilerliyor. Hadi bakalım. Ne almak istiyorsun başka?
Abur cubur aldım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hiç de durmuyor yerinde. Sürekli istiyor. Arkadaşlar bakar mısınız? İbrahim en sevdiği reyonda. Alıyor koyuyor, alıyor koyuyor. İbrahim ödeyecek galiba. Alırken de sadece kendini almıyor, abisini de düşünüyor. Hiçbir şeyi de unutmuyor.
Ananasa bakalım mı?
Kolalara da yöneldi. Kolalar yanlış. Ananas alacak.
Ananas.
Ananas da mı alacaksın?
Evet.
Tamam o zaman, dur bir dakika. İbrahim ananası da aldı sonunda. Arkadaşlar bakar mısınız? Hiçbir şeyde ödün vermiyor. İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Bay bay. Yağ alacağım.
Ya mı?